CHP lideri Kadıköy'de halkın arasında yürüyor. Yanı başında İl Başkanı Gürsel Tekin ve Kadıköy Belediye Başkanı Selami Öztürk var. Bir de alışılmışın dışında bir kalabalık. Takım elbiseli, kulağında telsiz olan, pek gülümsemeyen bir grup. Baykal'ın yakın korumaları. 10 kişiler, 10 kişilik yumruk timi. Son günler polis için en sıkıntılı dönem. Çünkü siyasilere karşı protesto boyut değiştirdi. Sloganların yerini yumruklu, yumurtalı saldırı aldı. Önce Van'da Deniz Baykal'ın otobüsüne yumurta atılmıştı. Sonra Ahmet Türk ve Enerji Bakanı Taner Yıldız'a yumruk. Kadıköy İlçe Emniyet Müdürlüğü siyasilere yönelik yumruk eylemlerine bir yenisi eklenmesin diye işi şansa bırakmadı, önlem aldı. Baykal'ın Kadıköy'deki programına 10 yakın koruma tahsis etti. Yumruk timi açılışı yapılan Kozyatağı Kültür Merkezi'nde Deniz Baykal'ın yanından ayrılmadı. Daha doğrusu önünden. CHP lideri yürürken 3 adım önünde korumalar vardı. Özellikle yürüyen merdivenlerde Baykal'ın önünde kimseye izin vermediler. Baykal dün İstanbul'da polisin yumruk timi çemberinin içerisinde dolaştı. Ama o çemberi kıranlar da vardı. Polisin saldırı potansiyeli görmediği vatandaşlar. CHP lideri seçmenleriyle ayaküstü görüştü, bol bol fotoğraf çektirdi.